De bu halde bana gülüp de benimle dalga geçen Allah'ından bulsun. Allah'ından bulsun. Hiç kimse kendine yalan söyletmez arkadaşlar. Hiç kimse. Tamam. Bir daha öyle bir şey yapmayın. Ahımı almayın. İnsanın kaderinde ne varsa odur. Ama videolara bakıp bu adam yalan söylüyor. Bu adam ambulansı kiralamış. Bu adam rol yapıyor. Ben rol yapmam. Madem ben burada gülüp, eğlenip, aşık olup evlendiysem, her şeyi paylaştıysam ben acı günlerimi de paylaşırım. Tamam. Benim hakkımda kim ne düşünüyorsa Allah bin katını ona versin. İyi ya da kötü. Benim hakkımda kim ne düşünüyorsa Allah bin katını onlara nasip etsin inşallah. İyi ya da kötü. Allah'a emanet olun. Beni anlayan yüreği güzel insanlara da sonsuz teşekkür ederim. Bana gülüp de ahımı çekenlere Allah'a havale ediyorum. Ve kimse beddua etmem ama Allah'a havale ediyorum. Kendinize iyi bakın.